Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Avil merhem nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Avil, feniramin hidrojen maleat isimli etkin madde içeren ve alerjik hastalıklara karşı etkili bir ilaçtır. Avil, beyaza yakın renkte, homojen, pürüzsüz yüzeyli merhemdir. yirmi beş gramlık alüminyum tüp içeren karton kutuda sunulmuştur. Avil, kaşıntı, kızarıklık ve şişkinlik gibi şikayetlerin bulunduğu alerjik deri hasarları, böcek sokmaları ve ısırıkları, güneş yanığı, birinci derecede yanıklar, nörodermatit ve dahil olmak üzere egzamaların tedavisinde kullanılır. Avil merhemi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise avili şu durumlarda kullanmayınız. Eğer feniramin hidrojen maleat veya ilacın içeriğindeki diğer maddelere karşı aşırı duyarlılığınız varsa avili şu durumlarda dikkatli kullanınız. Üreme ve idrar yolu bölgelerinde kullanım durumunda içerdiği mineral yağ prezervatifin yırtılmasına veya sızıntıya neden olabilir. Bu yüzden avil ile prezervatifin temasından kaçınılmalıdır. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Avilin yiyecek ve içecek ile kullanılması deri üzerine sürülerek uygulandığından yiyecek ve içeceklerle etkileşmesi beklenmemektedir. Avil merhem nasıl kullanılır? Tüm ilaçlar gibi avilin içeriğinde bulunan maddelere duyarlı olan kişilerde yan etkiler olabilir. Geniş vücut yüzeylerine uygulanması uyku hali gibi sistemik yan etkilere neden olabilir. Küçük çocuklarda önerilerin üzerinde doz uygulanması huzursuzluğa yol açabilir. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu ve eczacınızı bilgilendiriniz. Avil merhem nasıl kullanılır? Avili her zaman tam olarak doktorunuzun söylediği şekilde kullanınız. Emin değilseniz doktorunuza ve eczacınıza danışınız. Merhem hasta olan cilt üzerine ince bir tabaka halinde hasarın veya kaşıntının şiddetine göre günde birkaç kez sürülür. Merhem kalıntıları su ile kolaylıkla temizlenebilir. Uygulama yolu ve metodu ise deri üzerine sürülerek uygulanır. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı avil dört hafta ile bir yaş arası bebekler ile küçük çocuklarda geniş cilt alanlarına sürülmemelidir. Yaşlılarda kullanımı, avilin yaşlılarda kullanımına ilişkin özel bir bilgi yoktur. Avilin saklanması, avili çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. yirmi beş derecenin altında oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.